Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, normalde video atmayacaktım, hastayım. Ama ben şimdi yorumları falan kontrol ettim. Nerede? YouTube, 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 YouTube. Şu kardeşimizin e, yorumu üzerine P U B G videosu atacağım. Kral P U B G videosu atar mısın yazmış. Atarım kanka. Sen iste. Öncelikle bu P U B G'ye giyene kadar ben bir üstümü falan değiştireyim. Hemen geliyorum. Tamamdır, giyinim ve bu da açılmış tabii ki. <coughs> Ee, arkadaşlar bu hesap benim yeni hesabım. Çünkü diğer hesabım Facebook üzerindendi ve Facebook'um kapatıldığı için yeni hesap açtım kendime P U B G'den. Ee, adım Siraç üç'te. Şöyle Siraç üç'te istek atarsanız oynarız beraber, neyse. Ekranı şuraya al. Şu başlamışı şuraya. Tamam, eşleşsin. Ne? bir dakika yirmi saniye mi? Tahmini süre bir dakika yirmi saniye diyor lan. Bir dakika burada oynayacağım. bir dakika yirmi saniye gittim. Ay, çok uykum var. Ama uykulu uykulu video atıyorum ya, hastayım, boğazım ağrıyor. Futbol kursuna bile gitmedim ben. Ama bir sorun var, bir sorun var. Ben dört parmak oynuyorum bu oyunu. Böyle böyle olacak o zaman bu. Arkadaş bunu buraya da koyamayacağım dört parmak oynadığım için. Burada kalacağız. Kusuruma bakmayın. Yani ben benim yapabileceğim bir şey değil de. Of, ben ekranı açmadan oynasam olur mu ya?
I won my last match.
İlla beni görecek misiniz? Ekranı açmadan oynayayım. Ekranı şimdi kapatayım. Yoksa oynamam.
浏览器输入五五四九九点 V I P 看妹妹大秀。
Ya öf bir kere kapat. Adam Türkçe konuşamıyor. Of, çok zor, çok çok. Arkadaşlar harbiden şu kamerayı kapatayım ya. Ne olur. Kapatacağım. Yani artık ben de biliyorum kapatmak istemiyorum ama ne yapayım. Belki oyunun sonlarında açarım kamerayı. Yani çünkü benim yapacağım bir şey değil. Siz göremeyeceksiniz. Uçak ikincisi. Takip et. Ben rütbeli mi oynadım? İnşallah rütbeli oynamışımdır. Atla ya, bir şey olmaz. Öncelikle benim şurada ben, ben ne diyorum ya? Sesim gelmiyor olabilir arkadaşlar çünkü hastayım harbiden. O yüzden yani çok video atamıyorum bugünlerde. Ama elimden geldiğince e, video atacağım. Bu arada hedefimize altı abone kalmış. Tamamlayalım be şu hedefi. elli abone olalım da. Çünkü ben de torpil atmak istiyorum artık falan. Ne oldu lan bir anda içeri ışınlandı. Son altı abone. Ne? sekiz x ile iki x mi? Acaba ben arka sokaklardaki Ali olup da sekiz şey pompalıya sekiz x taksam mı? Oy. M, M dört. Kimin yerine alsam ya, ya da B P. Ya üf. Şunun adını karıştırıyorum hep ya. D B S, D B S. D B S'in yerine almam. M, M dört. sekiz x'ini takamıyoruz. Uf. Ay uykum da var. Ya gir şu ayarlara. Gir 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 gir. Butonları özelleştir. Şunları biraz altı al da. Tamamdır ha. Böyle oynayacağım.
Nereden sıkıyor? Hadi. Oğlum ben niye şov yapıyorum ya? Al direkt şunu, sıkıldım. Gel yavrum. Öf, ben bir daha şov yapmayacağım. Oğlum bak, M dört taramalı güzel şey verdi. Silah. Öf, şu elim şey gelip duruyor ya. U M P'yi alacağım D B N'in yerine. U M P. <coughs> Şu istek evden inşallah para verir. Şu anda o kadar çok sıkılarak oynuyorum ki. Sıkıla sıkıla oynuyorum. Hiç tadı tuzu yok oyunun anasını. Sırf bu arkadaşımız dedi diye çekiyorum bu videoyu. Yoksa benim bunu çekme şansım yok. İşte istediğim bu senden. Ver Kar doksan sekizi ya. İstediğim bu. Ben senden bunu da bekliyorum P U B G. Bak şimdi neşem yerine geldi aslında. Ver sekiz x tak şuna ya. Öf. Ne güzel al. Şimdi kim gelir şunu? Bitir işini. İyi. Oha ya, o kadar da gitme be. O kadar da şey atlamadık yani. Bizim Türkçe bilmeyen adamı öldürdüler. Yani zaten adam bağlantı kaybetmiş.
Arkadaşlar belki yarın şey videosu gelebilir. Yarın Brawl Stars videosu gelebilir. Ee, aşamalı da şu efsanevi star hediyesini artık açmak istiyorum. Hiç uğraşamayacağım seninle. Her zaman şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Şunu patlatmak istiyorum. Gel. Her zaman şunu patlatmak istiyorum. Patlattım. İstediğimi elde etti. Ben bunları almam ama. Ama iki x'i var. iki x var mı? Varmış ya da verme. Şuradaki şey var. Şunu da açalım. Şunları lootla lootla lootla. Beleş loot baldan tatlıdır. Alışveriş ver şuradan dört x'i. Ver oradan bir. Tamam of. Çok güzel şeyler vardı. Al şunu, al şu D B mermisinde. Ver şunları, ver şunları. Çok güzel, bana bunlarla gelin ya. Ver şuna dördü, at şu ikiyi. Ya da ikiyi al, yakın fightlarda takarız. Arabayla ezdiğim kişi daha şimdi öldü ya. Oo. Arkadaşlar.
Bir şu Bentley'e bakın. Bir de bizim Türk arabamız Toros. Şey Tofaş. Vodan. Tofaş daha iyi bu arada. Bentley ne lan? M yirmi dört. En sevdiğim o. Ya da şu polis yeleğini alacağım. Diğerini alacağım. Çünkü yola onunla başladım. Yolu onunla bitireceğim. Buradan uçma imkanım yok. Bak Toros'a bak be. Of Toros nesin be. Bir de oradan uçuşumuz var mı? Bence var. Bir de atlamamız. Ananı. Ölürüz ah. Oğlum biz nereye gideceğiz? Tam Sukula doğru gidelim. Hemen şurada bir iki dakika arkaya geç. Sar şunu. İç şuradan. Ya öf. İç şuradan bir de enerjiyi. Bin arabaya git abi. Bu kadar. Evet, video on dört dakika çok güzel. Ben alacağım aldım, daha loot yapmam. Zaten ne loot yapayım ya? M yirmi dört üstüne yani. Üstüne ondan sonra M dört daha ne loot yapayım? Toki'de. Sukul'da da Toki'de de bir adam yok anasını. Şurada biri olsa var ya şöyle. Anlamı ne iyi vuruş olur lan.
Of, hiç adam yok ya. Ben burada böyle beklerim. O zaman ben yatacağım burada. Ay uykum geldi, yat. Adam gelince de çat. Küçük bir evleri varmış adamların. Tamam mı? Şimdi, şimdi yer yok. Ya oğlum iki dakika bir şey yapacağım. İki dakikalık ver şunu ya. Burası küçük bir fakir ailenin eviymiş. Bu hurdalık bir araba. Bunu satmaya çalışıyorlar. Bu da tek çalışan arabalar. Ve çocuğun da bir tane bisikleti var. Bisikleti nereye koyalım? Şurada. Burada çocuğun bisikleti. Burada da çocuğun bisikleti var, tamam mı? Kullan. Ee, kullan. Ananı adam var. Öf bir git. İki dakika duygusal video çekiyoruz. Şurada da çocuğun bisikleti varmış. Nerede lan bisiklet? Kullan. Şöyle bir bisiklet. Burada da ailenin arabası. Heh, şimdi ver sisi. Şuna çok sinir oldum lan. Ailenin çocuğu böyle gitmiş. Burada yatıyor. Ay. Uyudu. Ama neyse. Adam yok, bir şey yok. Ben drop'a falan gideceğim. Ah, yakıt bitti. Bir kilo toz, bir toros. Üç kilo toros, bir toros.
Kapat üstünü de. Biliyorum arkadaşlar hiç eğlenmiyorsunuz da böyle. Siz böyle fight might bekliyordunuz. Videoda bu çıkınca hemen değiştirin. Şu an benim de canım sıkılıyor. Ben oynarken canım sıkılıyor. Siz izlerken şöyle. Neyse drop'a gidiyoruz ya, birazdan fight gelir. Ben tabi drop'tan A V M çıkarsa alacağım. Hayır hayır hayır. Arabası yoksa. Ama ebesinin nikahı ya. Ah. Al M G çıktı. Şimdi ben buradan nasıl çıkmayacağız? Ha. Gittim başıma dert. Neyse. Ben birazdan kahvaltı yaparım. Orada da zaten arkadaşımla birlikte denize gideceğiz. Ay. Şu anda telefondan rahat iki buçuk gigabayt gitti. Şey iki buçuk demişim, bir buçuk. Video yirmi yirmi üç, yirmi bir dakika. Bilmem kaç saniye, o yüzden ben kendimi öldürmeye çalışacağım daha çok. Fight'ta çıkmıyor yine zaten. Aç şuraya adam sıkar da direkt H S alsın. Sevinsin. Acaba ben zaten. Şu an bunu bilerek çalıyorum. İzliyorum.
Peki lan varsa. Çeker çok sinirlendim buna. Of arkadaşlar. Ben öleceğim şimdi. Ah ne fight var ne bir şey. Adam çıkmıyor önüme. Öyle dolaşıyoruz ya. Öf. Bilerek öldüm. Uf. Ya. Hiç eğlenemedim. Siz de eğlenemediniz. Tabii ki eğlenemediğim için özür dilerim öncelikle. Keşke eski hesabımı alabilsem arkadaşlar ya. Şu arkadaşımızın adı ne YouTube'da? Sevim Bat Sevim Batır arkadaşlar, bu arkadaşımıza da abone olun. Ee, Sevim Batır kanka. Ee, senin istediğin gibi bir video olmadı ama artık senin istediğin gibi bir video yakında çekeceğim. Merak etme, bu tabi eğlendirici bir video olmadı. Ben senin istediğini biliyordum, böyle uzak fight aynı güzel bir şey istiyordum ama yapamadım için özür dilerim.
Abimler.
Ee, bu kadar. Videomuz hiç eğlenceli olmadı, hiç güzel olmadı. Bir dahaki videoda daha eğlenceli yapacağım bu videoyu. Görüşmek üzere. Bay bay.